Herkese merhaba. Bugün sizlere e, travel setlerde kullanılan saklama kaplarından yapmayı göstereceğim. İlk önce gerekli olacak olan malzemeler gördüğünüz gibi buraya dizdim. E, ucu sivri olan bir makas, e, bir su şişesi kapağı, sonra e, bir su şişesine ihtiyacımız olacak. E, kola şişesi, fanta şişesi, herhangi bir şişe kullanabilirsiniz. E, ona uygun bir kapak seçmeniz gerekiyor. Ben su şişesi kullandığım için su şişesi kapağı kullanacağım. Sadece bize gerekli olacak olan şu kısmı olacak. Ee, o yüzden bu kısımları değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ama ben oraları atacağım. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce bunları kenara çekmek istiyorum. Şimdi bu şişenin şuradan bir jelatinini keseceğim arkadaşlar. Makasımı aldım. Şu şekilde kesip çıkarttım arkadaşlar bunu. Sonra kameramı döndürmek istiyorum. Bu şekilde olacak. Şöyle döndüreyim. Hı. Evet, şu kapağımı şuraya koyayım. Arkadaşlar şimdi kameramı düzelteceğim ama nasıl düzelteceğim? Bu şekilde yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi şu e, su şişemin, su şişesi derken biraz zorlanıyorum. Su şişemin e, şurasından bir delik açacağım. Ucu sivri olan bir makasla. Biraz ses çıkacak, kusura bakmayın. Bu şekilde bir delik açtım. Bakın içine girdi şu anda. Ee, sonra bunu böyle yuvarlayıp böyle e, rastgele keseceğim arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi ayırdım. Bunu atacağım. Buna hiç ihtiyacım yok. Şimdi böyle bir şekil çıktı ortaya. Buradan e, yukarıya doğru bir e, keseceğim. Ta ki şu e, sert kısmına, şu sert kısmına gelene kadar. Sert kısmına geldiğimde onun biraz uzağından biraz daha keseceğim. Şu şekilde bir dakika. Sert kısmına gelene kadar. Gördüğünüz gibi makası bırakayım. Ee, şu şekilde bir görüntü çıkacak ortaya. İçinde su olmuş, su vardı. Su olduğu için de dökülüyor. Şimdi bu e, sert kısmına kadar gelip kestiğim kısmı buradan çıkartıyorum. Bu kısım azıcık kesmiyor. Bu şekilde çıkarttım. Onu atacağım. Hiç gerek yok. Şimdi bu sert kısmın etrafından devam edeceğim arkadaşlar. Biraz zorlanabilirsiniz. Bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz.
Bu şekilde çıkarttım. Bu şekilde kaldı. Şimdi e, bunu çöpe atacağım. Şu şekilde attım. Şimdi bunun e, buralarda kalan e, zigzaglı kısımlarını düzelteceğim. Bir dakika. Makasım da biraz zor kesiyor. Plastik kalın olduğu için. Bu şekilde kenarlarını düzeltiyorum arkadaşlar. Düzeltiyorum derken bozdum galiba. Aman. Hı. Şu şekilde. Birazcık zorlanıyorum. Küçük makas kullandığım için elim zorlandı. Yani elim acıdı. Bu şekilde düzelttim. Ve şuraya dökülen parçaları çöpe atacağım arkadaşlar. Bu şekilde düzelttim ve bu şekilde kaldı. Şimdi bunu bu yedek kapakla sabitleyeceğim. Bu kapağı buraya bu şekilde koyacağım arkadaşlar. İnşallah girer. Bakın fazlalık kalıyor. O fazlalığı şimdi alacağım arkadaşlar. Bu şekilde fazlalığı aldırmaya çalışıyorum şu an ama elim acıdı. Siz fazlalıkları alırken çok dikkat edin. Çünkü e, çok küçük olursa şişenize girmez. Girmezse de sabitleyemezsiniz. Tekrardan deneyeceğim. Gene çok az bir yer kalıyor şurada. Bunu da aldıracağım. Bu arada çok uzun bir video olması, olmaması için uğraştım ama gene de kesmekte biraz zorlandım. Ay düştü. Bu şekilde şuralarını tekrardan şu şekilde keseceğim. Ve kestim. Ay parmağımda kaldı. Heh. Bu şekilde kestim. Tekrardan deniyorum. Üçüncü denemem oldu. Bura, bu buraya girerken biraz zor girebilir. Ee, bu yüzden hemen kenarlarını küçültmeye bakmayın. Olmuyor ya. Heh. Bir büyüğünüzden de yardım alabilirsiniz bunu buraya koymak istediğinizde. Ben azıcık daha küçülteceğim. Siz orantılı kesmeye çalışın. Benimki biraz orantısız olacak ama yapacak bir şeyim yok. Ben onu bir ara artık yapışkanla kalan kısımlarını tamamlayacağım. Çok kestim galiba ben de ama yani yapacak bir şey yok. Oraya girmesini sağlamam gerekiyor. Da ben yanlış yerden işe başladım galiba.
Bu şekilde gördüğünüz gibi yavaş yavaş giriyor. Burası gene dışarıdan kalmış. Bu arada videom altı dakika olmuş arkadaşlar. Hemen ben hızlıyım. Hızlandıracağım. Hı. Bu şekilde takacağız. Bu buraya neden girmiyor onu anlamıyorum. Girmiyor ya. Niye girmiyor acaba? Kapağı da. Şuradan azıcık daha aldırmam gerekiyor galiba ya. Arkadaşlar siz bence anladınız olayı. Yani bu şekilde bunu buraya koyacaksınız. İnşallah girecek bu bugün buraya. Çok sinirlendim şu anda. Çok özür diliyorum sizlerden. Bunu buraya takamadığım için. Ay çok az kaldı. Çok az kaldı gerçekten. Sonunda başardım arkadaşlar ama gene şurası kaldı. Bir dakika, ben bunu tekrardan deneyeceğim. Hı, bu şekilde yapmayı başardım arkadaşlar. Bu şekilde buradan açılacak. Böyle bir kabımız oldu. Evet arkadaşlar, inşallah yaptığım kabı e, uzun süreli de yapmış olsam bile e, beğendiğinizi düşünüyorum. İnşallah yani beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada yorum yapmayı sakın sakın unutmayın. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Biraz zorlandım. Kesmekte gerçekten zorlandım. Ama inşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.